Hepinize Amerika'dan selamlar arkadaşlar. Bugün bizi deli bipti. Saat şu an 10 ve Amazon Flex diye bir uygulama var. Onu yapmaya geldik arkadaşımla beraber. Tolga da benim eski takipçilerimden.
Aynen.
<laughs> Size önceki videolarda bahsetmiştim bir elektrikçi arkadaşını işe aldık diye. İşte kendisi, o şanslı kişi bu.
Bugün Amazon Flex yapıyoruz.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Bugün deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız. Bir elektrikçinin Amazon günü. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi 3 dakikamız var. Ben de bu arada size video çekeyim dedim. Şu an bizim yaptığımız Amazon Flex çeşidi Fresh Online. Şimdi 3 dakika sonra buradan ehliyetimizi taratacağız. Ondan sonra bize bir kod verecek. O kod yazan chart'ı böyle arabaya hazırlamışlar bütün malzemeleri. İşte bize böyle bir kod verecek. O arabaya gidip alacağız üstündeki bütün malzemeleri ve yolumuza koyulacağız.
Bakacağız.
Şu an ehliyetimizi tarattık ve bize verilecek arabayı bekliyoruz. Şu an hazırlanıyormuş. Burası da böyle. Şu arkadaş, şu an asistanım Tolga paketleri taratıyor.
Tamam.
Bu şekilde.
Şöyle gelelim.
Arkadaşlar bir paketimiz missing, eksik çıktı. Göster Tolga.
Eksik var.
Şu baştaki pakete tik işareti yok. Arabayı da saydık. Toplam 27 paket var. Ama 28 olması gerekiyormuş. Oo. Şu an o paketi bulmalarını bekliyoruz.
Verin paketi. Evet, ne yaptık şimdi?
Şimdi arkadaşlar paketleri isim isim diziyorum. Lulu diye bir tane kadın almış bir sürü paket. Onları tek tek aynı yere diziyorum ki paket eksik olmasın. Arabayı böyle isim isim doldurduk arkadaşlar. Burası da dolu. Toplam 7-8 eve falan gideceğiz. Karşılığında ne kadar aldığımızı size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an haritamızı kurduk. Harita bizi şu an çıkışa götürüyor. İlk varacağımız eve 2 paket verecekmişiz. Bundan sonraki gelişmeleri sizlere tek tek aktaracağız. Arkadaşlar şu an 3. evimizdeyiz. 3. evi de bıraktık. Şimdi fotoğraf çekip ayrılacağız buradan.
Kimi sokak?
Kafamdaki ne?
Bitti mi? <laughs> Arkadaşlar, bir görevimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son paketimizi de verdik.